Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de fotoğrafları telefona aktarma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Google Fotoğrafı uygulamasını açın. Google hesabınızda oturum açıp sağ üstte hesap profiline, profil fotoğrafınıza ve adınızın baş harfine dokunun. Fotoğraf ayarları, yedekle ve senkronize eti seçin. Yedekle ve senkronize eti etkinleştirin veya devre dışı bırakarak telefonları yani fotoğrafı telefona aktarma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.